Sağlık emekçisi sayısı arttırılsın. Acilen kadrolu, güvenceli atama yapılsın. Yıllardır sağlık hizmetleri zaten çok yetersiz sayıda sağlık emekçisiyle yürütülmektedir. Çalışanlar çok yoğun, uzun saatler, sık nöbetlerle çalışmaktadır. Türkiye'de yüz bin kişiye düşen hekim sayısı yüz seksen yedi iken O E C D ülkelerinde üç yüz kırk sekizdir. Türkiye'de yüz bin kişiye düşen ebe ve hemşire sayısı üç yüz bir iken O E C D ülkelerinde dokuz yüz otuz sekizdir. Sağlık Bakanlığı tüm ısrarlarımız sonucu sadece on dört bin temizlik çalışanı, on sekiz bin sözleşmeli sağlık emekçisi ataması yapmıştır. Atamalar güvencesiz atamadır ve yeterli değildir. Unutulmamalıdır. Korona salgınında sağlık hizmetlerine ve sağlık emekçilerine çok daha fazla ihtiyaç olacağı ortadadır. En az O E C D ortalamasına ulaşacak kadar sağlık emekçisi ataması yapılmalıdır. Sağlık emekçisi sayısı acilen, kadrolu şekilde, göstermelik değil, ihtiyacı karşılayacak biçimde artırılmalıdır. K H K'larla hukuksuz bir şekilde ihraç sağlık emekçilerini göreve başlatın. Güvenlik soruşturması bahanesiyle göreve başlatılmamış sağlık emekçilerini göreve başlatın. Ataması yapılmayan dört yüz bin sağlık emekçisinin kadrolu atamasını yapın. Sağlık emekçilerinin ve halkın sağlığını tehlikeye atmayın. Geç kalmadan kadrolu atama yapın. Salgına yönelik eğitimlerini hızla tamamlayarak göreve başlatın. Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası.